Merhaba arkadaşlar.
Manifest.
Bugün biraz çok sinirliyiz çünkü az önce yine haberlerimiz var. Güzel haberlerimiz var. Bir dakika. Artık düzgün artık. Olayın hala şokundayız. Artık yapma artık şöyle. Güzel. Bu arada arkadaşlar, neden artık dediğimi sorarsanız önceki videomuzu izlerseniz biz herkese lakap takıyorduk. Ama videolarımızın hepsi silinmiş. Neden olduğunu bilmiyoruz. Harbiden bilmiyoruz.
Evet. Bütün hepsi gitmiş. Sadece az önce yayınladığımız var. Snap videomuz hepsi bütün hani like aldığımız videoların hepsi gitmiş.
Tekrar çekiyoruz maalesef.
Ve bizim en çok izlenen manifest, Snap, Snap, vlog yani videomuz da gitmiş. Bakın. Bu bakın.
Snap vlog dedik ya.
Yok. Yani biz neden olduğunu bilmiyoruz. Bu videoyu çekerken ama hemen sonra çekeceğiz. Amatör dans vlog gelir yani ama çok özür dileriz. Eğer videomuzları da az önceki videomuzu izlediyseniz bu tanıtım videosu gibi bir şey olsun.
Evet, tanıtım videosu gibi bir şey.
Sizi yine seviyoruz. Bye bye.
Bay bay. Bunu da duyurmak istedik.